Yakında onları zulme uğratan bir iki sene daha yaşamaz amca. Bir iki sene sonra git Allah Celle hesap ver bakayım ne yaptın? Niye bunları böyle yaptın dediğinde öleceksiniz ya. Öleceksiniz bak. Her birinizi görüyorum. Hepsi konuşmuş orada internette bir yerde. Bir bakıyorum şimdi ölmüş gitmiş yani. Hadi gidin verin bakayım Allah Celle hesabı. Bu insanları açlığa sevk ettiniz. Hadi cevabını verin bakalım. Bütün dünyayı savaşa sevk ettiniz. Hadi bunun cevabını verin bakalım. Ya cephede bugün yüz kişi öldü. O diyor ki o gebersinler, o diyor şöyle yapsın, tamam mı? Herkes birbirini gavur gibi görüyor. Gavurlar Müslümanları gavur gibi görüyor, Müslümanlar da onları gavur gibi görüyor. Değerli kardeşler, bu dünyayı paylaşamadılar ve şimdi ve bu şeyin eşine geldi. Şimdi bu üçüncü Dünya Savaşı başladı, başlayacak değil, bu başladı. Değerli kardeşler, şu an olan bu. Yani siz yapacağınız şeyler kendinize, kendinize yetecek kadar erzaklar ayarlayın. Tabii ki sığınaklar ayarlayın desem ne kadar sığınaklar olsa öyle bombalar var ki yani çok fazla yerin altına kadar gidiyor onlar yani. O yüzden Allah Celle Celaluhu yardımcınız olsun. Yani ancak sizi koruyacak olan Allah Celle Celaluhu. Ya ne yapalım ölürüz işte falan. Ya ben bunu diyemiyorum arkadaşlar. Niye diyemiyorum biliyor musunuz? Çünkü yani ben ölmeye hazır değilim. Ben on dokuz yıl birkaç aydan beri önce de Rabbim sonra da Rabbim dedim. Ne çoluk ne çocuk hiç kimseyi görmeden her gün bir şehre giderek her gün bir insanı hidayetine vesile olmak adına herkes buradaki binlerce insanlar şahitler. kırk sekiz bin insanın hidayetine vesile olmak yirmi yıl önce, daha şimdi daha hesabı yok bunun yani. Sizin hangi adamınız böyle bir şey yapmış? Hangi insanın kafasını secdeye koymuş? Benim güzel kardeşlerim. Yani büyük bir olay var, büyük bir olay yaşanıyor ama büyük bir zulüm de yaşanıyor. Ben bu altı seneden beri başıma gelen şey pişmiş tavuğun başına gelmedi. Orada ağzında bakıyorsun günahkar olan bir insan şöyle deyiveriyor. Hemen orada başka bir şey yapıyor yani. Anladın mı? Ve Allah Celle Celaluhu'nun karşısında durabilecek hiçbir güç yok yani. Kim Allah'ın emrine uymuyorsa cezayı görsün değerli arkadaşlar. Anladınız mı? Kim ayet mucibinde ve hadis dışında yaşamıyorsa, kimin niyeti Allah Celle Celaluhu ve rızası değilse cezayı görsün arkadaşlar. Bakalım görecek yani. Ne olacak? Hep birlikte izleyin. Hep birlikte izleyin. Ya ölürüz derken ben diyemiyorum, ben hazırlamam gerekiyor. Ben daha fazla insanı kurtarmam. Daha fazla insanların kendi çocuğumu düşünmeyeyim, kendi kardeşimi düşünmeyeyim, sizleri düşüneyim diye bugüne kadar burama kadar gittim yani. Siz ne yaptınız? Hadi biz buraya kadar, sen git buradan, git kendi başına ne yap?